İçindekiler başlıyor.
Senin niye bugün eldivenlerin var ya?
Ya son zamanlarda çeşitli sağlık problemleri yaşıyorum. O yüzden takipçilerimizin karşısına eldivenle çıkmayı uygun gördüm.
Bizim takipçimiz yok ki.
on tane yok mu ya?
on tanesi de tesadüfen gelmişti muhtemelen.
Olsun. Saygı saygıdır. on kişi az mı?
Çok saygılı bir insansın.
Estağfurullah.
Ben bugün spontane konuşmak istiyorum ya.
Öyle mi?
Yani çok spontane yani.
Gelişine.
Çok.
Niye?
Neden gelişine olmasın ki?
Konu bulamadım mı?
Yani konu da bulamadım. Konuşacak çok konu var ama çok konuşabileceğim bir bilgi birikimim yok bugün.
Hmm. Zaten bilgi birikimiyle konuşmadık çok fazla. Konuştuk öylesine. Tamam. Bu sefer de spontane konuşalım.
Yani.
Yani yarın yirmi bir Eylül.
Yarın yirmi bir Eylül.
Evet. Biz bu videoyu yirmi bir Eylül'de atacağız.
Zaman çabuk geçiyor.
Bir gün önceden çekiyoruz.
Neden bu bilgileri veriyorsun? Belki canımız bir gün ister üç gün önce çekeriz. Yani.
Ama yirmi bir Eylül
İzleyenler bizim mesela hangi programda ne yaptığımızı bilmek zorunda mı?
bunu bilsinler. Niye söylüyorum?
Niye?
yirmi bir Eylül biliyorsun. Gece ve gündüzün sürelerinin aynı olduğu özel bir gün.
Yani.
Yani özel bir gün diye. Bir şey diye değil. Hani yarın yirmi Eylül olsa bunu söylemez. Ben en çok yirmi bir Aralık'ı severim. Çünkü günler uzamaya başlıyor. Geceler kısalıyor. O yüzden yirmi bir Aralık'ı çok severim. Sonra eşitlenir yirmi bir Mart'ta yine. Sonra günler daha uzun olmaya başlar.
Sen burçlara falan inanıyor musun?
Hayır canım, bu burçla alakalı.
Tamam, astronomi bu da. Ben bir de astroloji sormak istedim.
Burçlara yok ya, bilmiyorum. Bazen işime gelirse. Çok işime gelmesi lazım. Hani ben dahiyimdir, çok başarılı, iyi bir şeyimdir de bana bir şeyler diyordur da genelde öyle diyor zaten. O zaman evet lan doğru ben evet. Ben oyum derim.
Burçlardan yana hiç yüzüm gülmedi.
Hiçbir muhabbette burç muhabbetini böyle direkt ya kulak arkası ederim ya burcumu söylemek istemem ya da başka bir şey.
Ne, utanıyor musun?
Ben utanmıyorum. Bence gayet mükemmel bir burcum var. Ama insanlar e, bu konuda aynı düşüncelere sahip olmadığımıza kanaat getirdiler.
Ha, benim işim de öyle, nefret ederler.
Neyden nefret ederler?
Burçlar yani. Daha doğrusu hangi burcu söylersem söyleyeyim zaten ay sen, sen de mi şöylesin, sen de mi böylesin diyeceklermiş gibi hissederim. Ama bundan çekinmem. Yani evet ben bu burcum. Bilmem ne burcuyum. Evet ben de öyleyim aynen. Doğru bildin. Hah.
Ben mesela geçen işte bir tane komedyeni izledim. Vardı bir tane genç bir komedyen işte diyor.
I'm a Scorpio. Yeah, it makes so much sense after I say it. You want to know the best part? I'm not a Scorpio.
Yani ben burcumu söyleyince hiç güzel tepkilerle karşılaşmıyorum. Yani bir şey de değişmiyor hayatımda. Ama burcumun yükünü taşıyorum.
Her, her
Kesinlikle. Her gün, her an taşıyorum yani.
burcunun yükünü taşımak zor bir şey. Bunu burcunun olumsuz yanlarını mı taşıyorsun olarak yorumlamalıyım.
Ya olumsuz değil. Mesela benim burcum için duygusal olduğunu söylerler. Duygusalım maalesef ki. Yani benim burcum için geçmişe takık olduğunu söylerler. Geçmişe takık değilim ama evet normal bir insandan fazla düşünüyor olabilirim. İşte manipülatör falan filan bir şeyler de derler ama yani çok kimi manipüle etmişim ben?
Beni ediyorsun bazen ya.
Nasıl yani?
Yani atıyorum bir yerde atılmış bir şeyler gördük. Diyelim ki birileri ondan vazgeçmiş. Bir <laughs> eşya olabilir hani. Beni öyle bir kandırıyorsun ki hani onunla sanki evi baştan yapabileceğiz. Diyelim ki birileri dolaplarını atmış, tahta parçalarını atmış. Ben de inanıyorum hani ve biz yapacağız. Testere alacağız. Kendimize baştan işte bir kitaplık yapacağız. Bir ahşap güzel bir masa yapacağız. E, çok da çok da vaktimiz varmışçasına.
Yani ne var? Olamaz mı?
Manipüledir işte bu.
Yani hani el işçiliği yapamaz mıyız?
Yapabiliriz canım da <clears throat> yani yapmayacağımızı, uğraşmayacağımızı, uğraşamayacağımızı sen de biliyorsun.
Yani belki benim canım kitaplık yapmak istemiştir ya.
E tamam.
Ve o tahtalar da gayet güzeldir kitaplık yapmak için.
Bana niye ihtiyacım var bunun için?
Taşımaya ihtiyacım var.
Amel olarak.
Amel olarak. <chuckles> Sonrasında iş gücü olarak da ihtiyacım var. Ee, fikir olarak ihtiyacım var. E sonuçta bu alacağımız ham maddeler de bir yerde depolanması gerekiyor. Bu konuda da ihtiyacım var.
Yani bir sürü şeyde ihtiyaç çıkıyor ya.
Doğru. Yani o zaman şöyle diyelim, sen manipüle etmek amacıyla değil, gerçekten inanarak bu yola çıktık. Çıktın.
Çıkmışım.
Çıktın beni.
Çıkmışım, sen öyle söylüyorsun. Hangi yola çıktığımızı bilmiyorum. Ama çıksaydım, evet çıkardım yani, bir kitaplık yapabilirdik. Güzel olurdu.
Yok, manipüla manipülasyon kötü bir şey mi?
Manipülasyon böyle bir şey değil ya.
Yani
Manipülasyon böyle daha ciddi şeylerde olması lazım. Mesela ben seni bir kitaplık yapmak için ikna etmeye çalışırken manipülasyon uygulamam yani. Daha ciddi bir şey de uygularım bence manipülasyon uygulayacaksam. Yani böyle bir hakkım varsa.
estağfurullah vardır illaki.
Yani bencesi bu tabii. Bilmiyorum da.
Yani
Bilmiyorum, bugün birazcık yani ters o günümdeyim galiba. Sabah kalktığımdan beri hep aynı şeyleri düşünüp aynı şeyler konusunda bir aksiyon almaya çalışıp aynı olduğum noktadayım. Yani bilmiyorum, düşünceli bir gün bu bölümü de yani aslında başka şekilde kurgulamıştım ama yani çok da şey değil yani sonuçta programın da içindekiler olduğu için şu an benim içinde bulunduğum durum bu olduğu için senin içinde bulunduğun durum başka bir şey olsaydı onu konuşurdum.
hı hı.
Ya da başka birinin içinde bulunduğu durum başka bir şey olsaydı başka birinin içinde bulunduğu durumu konuşabilirdik.
Kimin içindekiler olduğu önemli değil.
Değil. Birinin içindekiler yani. Tek ön- önemli olan nokta bu.
Güzel.
Hem benim içimdeyiz. Garip bir cümle oldu ama.
O zaman sen açacaksın bir şeyler. İçini dökeceksin şu masaya.
Yani
Konuşacaksın.
bilmiyorum. Bazı insanlar çok lüks yaşıyor gibi geliyor. Bazıları çok fakir yaşıyor gibi geliyor. Bazıları çok mutlu, bazıları çok mutsuzmuş gibi. Mesela ben az önce bir tane kağıt toplayıcısına iki tane lahmacun verdim. Hani yani bilmiyorum, bir tarafta biri kağıt topluyor, bir tarafta biri
Misafir, misafirlerimiz var.
misafir gelmekten vazgeçti. Evet.
Atla aşağı. Kedi. Merhaba. Evet. Senin içindekileri de konuşabiliriz. Senin içindekiler benim içimdekiler. Benim içimdekiler kimin içindekiler? Memnun musun bu yoldan?
Bunun içinde çok bir şey olduğunu düşünmüyorum ben ya. Bu arkadaşın içerisinde bir miktar mama.
Diyorum. Tuvalete bakarsak ben <laughs> aynı şekilde düşünmüyorum. Tuvaleti ben temizlediğim için.
Ya güzel dekor oldu ha.
Tamam, devam abi. Madem spontane.
Yani abi bilmiyorum, ben başarmışlık ve başaramamışlık hissiyatı içerisinde dönüp duruyorum yani. En azından bugün.
Başarmış hissediyor musun kendini? Veya bugün hissettin mi? Ben işte şu kadar zamandır başarılıyım.
Yok ya. Dönem dönem hissettiğim oldu ama yani bu şey değil. Sürekli olan bir şey değil. Yani bilmiyorum.
Bugün daha çok başarısızlığını düşündün herhalde. Ve başarısız olduğunu hissettiğini fark ettin belki de.
Bugün bugün bilmiyorum, daha çok nasıl yaparım, neyi nasıl yaparım, neyi nasıl yapmalıyım gibi bir şeyler düşündüm yani. Başarısızlık gibi de değil de. Bilmiyorum, bugün çok şey düşündüm ya. Mesela on yıl sonra ne olacağını düşündüm. on yıl sonra nasıl bir ülkede olacağız onu düşündüm.
on yıl, on yıl önce de bunu düşünüyorduk değil mi?
on yıl önce ben düşünmüyordum bir şey.
Düşünmüyor muydun?
Ben on yıl önce çok rahat bir kafadaydım ya.
on yıl sonra evet, ben de şu an ben de şu an on yıl sonrayı düşünmüyorum. Ama bundan on yıl önce belki bugünleri düşünürdüm. Düşündüğüm, hayal ettiğim yerde miyim veya duyguda mıyım? Hayır. Tabii ki hayır. Herkes için bence böyle. Bence herkes için böyle. Yani çok çok nadirdir bence.
Bilmiyorum. Yani her halükarda yani içinde bulunduğumuz durumdan tabii ki de zevk alıp yani hayatımızı yaşayacağız. Bu depresif bir şey demek değil yani ama mesela biz pahalı ve ucuz yaşamlar yaşıyoruz. Hani yani bunu dünyaya kıyasla söylüyorum. Meyvenin en pahalısını alıyoruz ama kalitesiz. Etin en pahalısını alıyoruz, kalitesiz. Ev kirasının en pahalı olduğu illerde yaşıyoruz, ülkede yaşıyoruz belki de ama bir depremde yıkılıyor.
Hı hı.
Yani eğitime bakıyorsun, binlerce lira para harcıyoruz ama yani bir tane liyakatsizlikle ya da tanıdıkla bambaşka biri bambaşka bir yerlere geliyor. Mesela benim tanıdığım bir tane, bunu düşünmemdeki etmen de oydu zaten. Tanıdığım değil de şahit olduğum bir durum var. Bir arkadaş bir vakfa üye zamanında. Üniversiteden mezun oluyor. Hiçbir tecrübesi bir şey yok. Hani Sonrasında bir anda çok da şey yapmak istemiyorum hani konum ve kurum vermek istemiyorum. Bir anda devlet bünyesinde bir bakanlıkta bir işe giriyor.
Hı.
Hani ama K P S S ile atanan bir iş değil. Hani başka türlü hani yarı zamanlı gibi düşün. Sonra oradan başka bir şekilde vakfın bilmem ne projesi, projesi bilmem nesi iki, üç, dört şu an yani yirmi altı yaşında falan dört tane beş tane maaşı var.
Ne güzel.
Hani işte kime güzel.
Evet.
Yani dört beş maaş alan bir insan dört beş işi aynı anda verimli bir şekilde yapabiliyor mudur? Mesela. Ya da bir maaşı zor alan iki senedir, bir senedir iş arayan insanlar çok mu vasıfsızdır? Hani
Veya bu insanlar çok şanslıyım veya çok şanssızım diye düşünüyor mudur acaba? Mesela ilk bahsettiğin kişi çok şanslı mıdır? Çevreden şundan bundan mıdır? Bir yandan evet, bir yandan çok gereksiz bir şekilde, sebepsiz bir şekilde daha doğrusu, lüks bir şekilde yaşarken bir insan, öbür yandan çalışıp kazandığı, çalışıp kazandığıyla karnını doyurmayı zor gerçekleştiriyor. Bunu düşünüyor. Karnını doyurmayı, temel ihtiyaç, barınmayı düşünüyor insan.
ya işte bilmiyorum yani çok vasıflı insanlar tabii ki de olacaktır, olmalıdır da. Hani ben bu insanların kazandığı gelirlerde ya da herhangi bir şeyde değilim. Bu uçurum çok fazla geliyor bana. Hani benim kazandığım rakam da mesela hani bazılarına çok uçurum gelebilir ama aslında bir uçurum değil. Hani sadece çok fazla fark var. Hani her işte çok fazla fark var. Bir yere gidiyorsun X diyor sana, diğer yere gidiyorsun X artı elli diyor mesela aynı iş için.
Hı hı.
Yani çok garip bir fiyatlandırma var. Bu portakalda bile geçerli, elmada da geçerli.
Aynen onu diyecektim.
Hani suda bile geçerli yani suyun hani şey lafı vardır ya, nerede bulunduğunun önemi ne olduğundan daha fazladır falan öyle bir şey vardı işte hatırladım yani.
Ha.
Havalimanında su yüz lira, markette on lira. Hani aynı muhabbet gibi bir şey. Bilmiyorum.
Ya buna çok da bel bağlamamak lazım. Yanlış yerdeyim falan filan diye bence. Ama bir yandan da doğru. Bir yandan da doğru. Bir yandan e, şans faktörü de bence işin içinde çok geçerli. Nerede doğdun? Neredesin? Kimlerle karşılaştın? Kimler sana el uzattı veya uzatmadı? Evet, bu haklı veya haksız olabilir. Çürük bir sistem de olabilir. Ama bireysel olarak, kişisel olarak düşünürsek Nerede, kiminle neredeydin?
Peki bir şeyleri düzeltmek için bireysel mi düşünmeliyiz yoksa artık toplumsal düşünmenin zamanı mıdır?
Bence her zaman toplumsal düşünmenin zamanıydı. Çünkü bir şeylerin düzelmesi için o şeylerin sisteminin düzelmesi lazım ya. Sistem düzeldiği zaman çürük bir, yani her şey çürükse, her şey tuttuğumuz elimizde kalıyorsa bireylerin tek başına iyi olması veya kötü olması çok bir anlam ifade etmiyor. Çünkü iyi olan çok az bir kesim oluyor. Geri kalanlar doğal olarak çürük bir sistemde çürük bir hayat sürüyorlar. Sence toplumsal bir mesele midir, bireysel midir?
Ben her zaman her şeyin toplumsal olduğunu düşünüyorum. Yani en küçük bir kararda bile, yani en böyle görmeyeceğin bir insanın hayatını etkileyecek bir kararları bile sonuçta toplum olarak alıyoruz bence. Seçtiğimizde, seçildiğimizde, yaptığımızda bakış açımız da çok değişiyor. Hani bilmiyorum. Şu an bizim emoji kartlarına bakıyorum da
Bugün çok duygusalsın.
bak böyle, tamam mı? Olmamalıyız. Üç maymunu bir toplantı masasında oynamamalıyız yani.
Herkes de birbirine bakıyor.
Herkes bir, yani üç tane maymunun olduğu bir yerde herkes birbirine bakar ama kimse anlaşılabilir bir şey konuşmaz. Bazı toplantılar da böyle. Bazı işleyişler de böyle. Bazı insanların çalıştığı pozisyonlar da böyle. Çok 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 affedersiniz yani ama öyle yani. Mesela liberal gibi konuşacağım şimdi.
Bekliyoruz.
Liberal de değilim aslında da. Yani bir işi bir anda karar verebilmekle on tane bürokratik engelden geçip karar verebilmek arasındaki süre zarfı çok değişiyor. O zaman böyle bekliyorsun.
Hmm.
Hani böyle bekliyorsun o iş.
Ya bu arkadaş çok bürokratik engellere
Takılmayan biri.
takılmış tabii de ama bürokrasiyi de eline geçirmeye <laughs> çalışmış bir arkadaş.
O, o arkadaş şey yani farklı. Bunun, geçen gün bunun oğlunun röportajından bir programa çıkmış bir şeyler. Eskidir bilmiyorum. İşte şey diyordu. Dünyanın her yerinden işte çeşit çeşit hayvanlarımız vardı bizim diyor. Hayvanat bahçemiz vardı diyordu. En böyle ikonik hayvanlar bilmem neler falan. Ya çok garip bir karakter mesela. Yani
İzledin mi dizisini?
İzledim. Çok severim diziyi ben.
Ben de. Müziği, müziği de çok severim.
Ve çok kaliteli bir, evet kesinlikle müziği de çok güzel. Çok kaliteli bir dizidir. Yani
Yani böyle bekliyoruz. Evet, bizim eee, daha çok biz artık orta sınıf mıyız? Neyiz bilmiyorum.
orta sınıf değiliz. Orta sınıf diye bir şey yok.
Bizim kararlarımız hani şunu yapalım deyip de yapabileceğimiz boyutta şeyler değil. Bizim kararlarımızın gerçekleşmesi bürokratik süreçlere bağlı. Maddiyata çok bağlı. Çevreye çok bağlı. Ee, bazı insanlar evet özendiğimiz veya örnek verdiğimiz o işte o arkadaşım mesela e, belki bunları çok kolaylıkla aşabiliyor. Aynı şeyi istiyor olabiliriz. O ertesi gün elde ediyor. Biz iki yıl boyunca nasıl elde edeceğimizi düşünüyoruz belki de. Böyle bekliyoruz.
Evet.
<chuckles>
Ya bilmiyorum. Ben de galiba küçük köpek siniri bile olabilir artık. Hani bu durumlardan dolayı. Ya çünkü başarısız bir insan zaten değilim. Başarısızlık hissine kapıldığımı da düşünmüyorum. Sadece farklı engellerle hep karşılaşıyorsun. Mesela ya bu ülke gördü. Hani e, intihar eden öğretmenleri gördü. Atanamayan öğretmenleri hala görüyor.
Hı hı.
Hani işte mülakattan birinci olup da sözlü de atanamayanları, elenenleri, intihar edenleri gördü.
Hı hı.
E, İsim isim vermeyeceğim. <chuckles> O da yaramazlık yapmaya başladı.
Yapsın. Tırnaklarını kestik. <chuckles> Ya bu çok acı, acı. Yani çok üzücü. Öğretmenlik e, veya herhangi bir şey için emek vermiş ve artık bir şekilde hayata, iş hayatına katılmak isteyen, mesleğini yapmak isteyen bu insanların sırf bunu yapamadığı için ve yapmaları için önünde engel oldukları için konuşuyorum şurada. Konuşuyorum. Bir şey konuşuyorum.
RTÜK devreye girdi.
Tamam, konuşmayacağım. Sen, seni kim gönderdi bilmiyorum ama bu böyle. Seni kim gönderdi bilmiyoruz. Ama tahmin edebiliyorum.
Bunlara işte birazcık takıldım. Ya mesela on yıl sonrasını, bundan on yıl önce on yıl sonrasını göremezdik. Şu anda on yıl sonrasını göremiyoruz. Bu bireysel değil. Yani mesela dünya gitgide zaten hızlı bir silahlanma yarışında. Keza Avrupa, Amerika zaten desteğini Avrupa'dan kesti. Avrupa şu an milyonlarca euroyu savunma bütçelerini harcıyorlar, silahlanmaya harcıyorlar. Keza biz de harcıyoruz. Biz harcamalıyız da. Hem jeopolitik konum gereği hem de etrafımızda olanlardan dolayı.
Ama yani on yıl sonra bir savaş çıkmayacağı hani kesin değil.
Hı hı. Evet.
Yani hiçbir zaman kesin değildi. Ama yani gelecek dediğin kavram zaten hiçbir insan için kesin olmamakla beraber bizim bulunduğumuz durumda çok daha değişkenlik gösteriyor. Yani bundan bir hafta önce işte İsrail'in Türkiye'yi vurmasından falan bahsediyordu.
Hı hı.
Hani
Ve çok keskin şeyler. Savaş dediğin hani böyle bir süreç. Savaşın her türlüsü kötü tabii ki. Bir, bir süreç şeklinde değil de böyle ertesi gün işte bilmem ne dedin diye, bilmem ne yaptın diye tüm ülkeyi yok edebilecek güçte e, ülkeler var. Yani bu şekilde silahlanmışlar.
ya o kadar yani ben bizim bulunduğumuz durum açısından söylüyorum yani ben o kadar öyle ha deyince bir ülkenin kolay kolay yok olabileceğini ya da bir İsrail'in ya da herhangi birinin gelip de bizim ülkemizi darmaduman edebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Hani o konuda bir sıkıntım yok. Sadece yani her şeyin bir ekonomik sebebi olduğu gibi bunların da bir ekonomik sebebi olur. Hani bir sonucu da olur. Yani o ekonomik sonuçları hani göz önünde bulundurunca da yani ne kadar yatırım yaparsan yap, ne kadar iyi bir işin olursa olsun, ne olursa olsun hani savaş ya da böyle belirsizlikler her şeyi çok değiştirir.
Evet, yani bizim on yıl sonramızı göremediğimiz gibi şu an e, çok şanslı olduğunu düşündüğümüz veya çok çevresi olduğumuz insanlar da aslında on yıl sonrasını göremiyor. Çünkü yani ikimizin de kabul ettiği gibi bu bireysel bir konu değil. Tamamen toplumsal bir konu.
Kesinlikle.
Çöküş olduğu zaman maalesef herkes çöküyor. Ee, o yüzden çıkış olduğu zaman da herkesin aynı oranda hep beraber çıkıyor olması lazım. Dediğin gibi tabii ki bazı çok kalifiye insanlar olacak, çok başarılı insanlar olacak. Fakat uçurumun bu kadar derin ve hissedilir olması onlar için de öngörülemez bir durum yaratıyor aslında.
Yani mesela bizim gayri safi yurt içi milli hasılamız on altı bin dolara yükselmiş. on altı bin dolar kişi başına düşen milli gelir. Yani kötü bir rakam değil. Tabii iyi bir de değil yani. Mesela Amerika'da otuz bin dolar civarında bu. Ama yani mesela bizim yaşam koşullarımıza bakarsak enflasyonist ortamda bizim her şeyin fiyatı artıyor, her şeyin fiyatı artıyor, her şeyin fiyatı artıyor, her şeyin fiyatı artıyor. Ve şu kağıdı aldığımız şu anki arasında bile fiyat farkı vardır yani. Bana yansımıyor. Benim düşüncem bu yani. Yoksa ben kimsenin ne yaptığıyla alakalı çok takılmam. Bunun fiyatı hala bana yükseliyorsa, hani benim gelirim de aynı oranda yükselmiyorsa bir oturur geleceğimi düşünürüm yani ne olacak diye.
Hı hı. Ya bunu çoktan düşünmek lazımdı. Bireysel olarak değil yine toplumsal olarak.
Bilmiyorum, çok da topluma atfetmemek lazım.
Yani
Bence bütün suçlu kediler.
bu ajan olarak gelmiş olabilir aramıza.
Yani bak sessiz sessiz dinleniyor.
Ya da ortamı manip-, bunun burcu ne acaba?
Kedinin burcu mu var ya? Şuraya baksana.
Ortamı manipüle etmek için gelmiş de olabilir. Bizi yumuşatmak için de gelmiş olabilir. Aslında ben buraya çok sinirli oturmuştum.
O da çok sinirli gibi şöyle. Ortaya bir alalım şöyle. Böyle bir selam verdi verelim şöyle. Kameraya bak. Kameraya bak. Bak. Kameraya bakan bir tip değil, utangaç bir arkadaş. Teşkül.
Her zaman böyle olmaz ama. Değil mi? Olur mu?
Değil mi?
Her zaman böyle olsun mu?
<chuckles> Yani öyle. Bence işin en güzel yanı zaten belirsizlik. Her şeyin belli olduğu bir yaşamı yani hiç kimse tercih etmez diye düşünüyorum.
Doğru. Belirsizlik güzeldi. Tercih de edilir. Değil mi? Değil mi lan?
Hayvana şiddet.
İyi bakalım.
Bence yeter ya.
Yetti. Bence de.
Bence yeter. Herkes kendine iyi baksın.
Dikkat etsin. Olaylara karışmayın.
Olaylara karışmayalım. Sükunetimizi koruyalım. Fanatiklik yapmayalım hiçbir konuda.
Hı hı.
Bu takım olur, taraftar olur, olay olur. Hani her zaman mantığımızla hareket edelim. Bir şeylerin fanatiği olmayalım.
Ama kedilerin
Kedilerin ve diğer bütün canlıların fanatiği olabiliriz, insan hariç. O ayrı bir konu. Bir de ne olursa olsun sükunet ile karar verelim. Bir düşünelim. Doğrusunu ne diye düşünelim. Hani iyi insan olmaya çalışalım ya. Her anlamda.
bence de iyi insan olmaya çalışıyor.
İyi insan olmaya çalışalım. Kesinlikle.
İçindekiler.